Türklükle peygamberlik kanı Horasan'da karıştırıldı çünkü. Bunların çoğunda seyit kanı vardır. Zaten Peygamber Efendimiz vizyon, misyon, tip olarak, tipoloji olarak Türk tipidir. Zaten Hazreti İsmail'e baktığımız zaman babası Hazreti İbrahim'den Türktür. Bir Arap asili kadınla evlendiği için Arap asili bir kadınla, gerçek Arap asili ama bugünkü o kırma, Yahudi dönmesi şeyleri Suudi Arabistan'ı, Birleşik Arap idare eden kırmalar değil, Yahudi kırmaları değil. Yahudi gayrimeşruları değil. Arap asiliyle Hazreti İbrahim'den gelen İsmail bir Türk'ün evliliğinden ortaya çıkmıştır. Tabii ki bunlar aslında biliniyor. Kadim Aksaçlar tarafından bilinir bu.
Hazreti İbrahim'in babasından mı Türklük geliyor?
Tabii ki Azer'den işte oradan bir Türk kanı vardır Hazreti İbrahim'de.
Ya da belki ilk defa söyleniyor da olabilir. Ben daha önce duymadım.
Hayır, bu Türklerin şeceresi, ondan sonra pek çok Aksaçlı'nın sohbetleri, derlenen sohbetlerinde, şimdi son yıllarda kitaplara geçen bilgilerinde detaylı bilgiler de var. Ben bunu biraz öncülük yaptık. Durmuştu bu bilgi. Öncesi var ama durmuştu bilgi. Kara Divan'da bunu Peygamber Efendimizin tipolojisi, pembe olması, saçlarının dalgası olması, ilk peygamberliğini ilan ettiğinde etraka gitsen Türklere git dışlanması, işte Kureyş kabilesinin özellikleri, tabii Kubbe-i Türkiye diye savaş çadırını Türk çadırı şeklinde yapması, Türkleri övmesi.
Türklerle savaşmayın der. İstanbul konusu, İstanbul'un fethiyle ilgili hadise.
Tabii. Hazreti Ali de öyle. Bunlar hep saklanıyor. Hazreti Ali'nin Türklerle ilgili sözleri, Zeynel Abidin'in Altaylardan gelen Kıyat Borçuk'un 7 Bahadır tarafından alınıp bu Kerbela olayı olmadan evvel bari çocuğu bize verin. Horasan'da saklayalım biz bunu. Evladımız olarak nedir o yetiştirelim. Katliama kurban gitmesin deyip Altaylardan gelip Hazreti Hüseyin'e teklifleri, bunlar bilinmiyor.
Bir de zaten Türklerin Müslüman olmasından sonra İslam'ın yayılması çok önemli. Yani Türkler çok faydası var İslam'ın, Türklerin o anlamda.
Evet. Ya şimdi Allah razı olsun.
İslam'ın faydası değil, Allah'ın dinidir de kelimeyi yanlış kullandım. Yayılması anlamında Türklerin çok önemi o anlamda.
Ya zaten işini derler ya, aynası iştir kişinin lafa bakılmaz, görünür kişinin rütbeyi aklı eserinde Murat Bey. Orada Anadolu tıbbına gireceğiz ya, niye bizde bu Anadolu tıbbı var? Yani niye bu millette bu kadar mübarek emanetler var? Paralel gidiyoruz yani, beraber gidiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi bunlarda bir seyitlik, peygamber ocaklığı, Ehl-i Beyt kanı var. Zaten o Peygamber Efendimiz söylüyor. Siz onları diyor ahlaklarından tanırsınız. Simalarının dışında bir de seyit simaları bellidir zaten. Hiç kimse başlarına yalandan kendine seyit demesin. Yani kalbi açık olan herkes kimin seyit olduğunu anlar. Kaşından, gözünden, mimiklerinden. Ve bir de bunu en önemli göstergesi amelinin seyit olması. Peygamber Efendimiz diyor ki herkes ona bakarsan herkes şecereden Hazreti Adem'in soyundan geliyor. Ama Habil kolundan mı, Kabil kolundan mı? Değil mi?
Evet, güzel oldu hocam. <laughs> Güzel.
Mantıklı düşündüğü zaman her şeyi çözüyorsun.